Vay. Vay şuna bakın ya. Vay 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 vay. Uh. Uh. Uh.
Ben önce vardım. Senin bacakların upuzun. Ama hep geçiyorum seni.
Ee tabii ya. Ben senin gibi civan bir delikanlı değilim ki. İhtiyarladım. Değil mi Hızır?
Estağfurullah ağam.
Hadi bakalım sen Zeynep'in yanına. Bir başına gidebilirsin değil mi?
E giderim tabii. Ne var ki onda?
Hadi bakalım. Uh. Yok Hızır yok. Ben ihtiyarladım hakikaten.
Ah, sizi dışarıdasınız sanırdım.
Öyle bir hanemize uğrayalım dedik. Eğer gelişimizden hoşnut değilsen gidelim.
Öyle şey mi olur Orucum? Zaten bir gittiniz mi gelmiyorsunuz. Sizi böyle görmek benim için en büyük saadet.
Ebu Asiye'nin yanında mıydın?
He ya.
Ne dedi?
Öyle ilaç falan karmış, onları verdi.
Ben şu ocağa bakayım.
Hayırdır, ne ocağı?
Tutturdu sabahtan beri sardalya pişireceğim diye.
Ama hakiki Kaldoni sardalyası. Kaç zaman evvel balıkçıdan istetmiştim. Tam bir dilden getirttiler.
E ben dururken nereden çıktı bu adetler?
Bırak yapsın.
Sen yorulma diye yengem.
İyi bakalım.
Sen gel böyle yanıma sultanım. Elimize geçen akçe bereketlensin diye sultanıma bir hediye aldım.
Oruç. Çok güzel bu. Var olasın Orucum. Kim bilir alırken ne kadar akçe verdiniz.
Senin suratına kondurduğum gülümseme bütün mücevherlerden daha değerli.
Ben kalkayım. İçim rahat etmez şimdi. Şöyle güzel bir sofra kurayım. Mahalle yiyelim.
İyi, hadi.
Bir İlyas'a bakayım.